COCOS. Bu kelimeyi unutmayın. Bu kelime sizlere çok yardımcı olacak. Videoya hoş geldiniz. Fransızca öğrenmeye başladığınızda Fransızca fiil çekimlerinde 3 farklı fiil çekimi zorlukları göreceksiniz. Birinci grup fiiller sonu ER ile bitenler. İkinci grup fiiller sonu IR ile bitenler ve üçüncü grup fiiller genellikle sonu RE ile bitenler olacaklardır. Birinci grup fiiller en kolaylarıdır. İkinci grupları birinci gruptan bir tık daha zordur. Üçüncü grup fiiller ise en zor fiillerdir. Buraya kadar her şey yolunda, öyle değil mi? Şimdi her fiilin kendisine ait, her fiil grubunun kendisine ait çekimleri vardır. Kuralları vardır vesaire. Artık Fransızca eğitimlerini ilerlerken bunları zaten görüyorsunuz. Veya belki de şu anda 25.000 tane öğrencimden birisisiniz. Bu arada daha beni ilk kez seyrediyorsanız kendimi tanıtayım size. Ben Uluhan Aral, Fransızca Öğreniyorum.net online eğitim kurumunun hem kurucusuyum hem de öğretmeniyim. Şu anda dünya çapında 25.000'den fazla kişiye Fransız Bakanlığı onaylı eğitimlerimizle Fransızcayı öğrettik ve öğretmeye devam ediyoruz. Şimdi sizlere göstereceğim çok önemli bir ipucu olacak. Bunu belki de daha ilk kez duyuyorsunuzdur ama işinize çok yarayacağından eminim. İkinci grupta bulunan fiillerin birinci gruptakiler gibi çekimlerini sizlere göstereceğim. Şu anda beni anlamıyor olabilirsiniz veya henüz bu seviyeye gelmemiş olabilirsiniz ama önemli değil. Siz COCOS kelimesini bir ezberleyin, gerisi kolay. Hadi bakalım neymiş bu fiiller ve kuralları hep beraber görelim. Fransızca birinci grup fiillerin çekimleri ekranda gördüğünüz gibidir. Je ile çekilirken sondaki ER atılır, E koyulur. Tu ile çekilirken ES koyulur vesaire gibi böyle gördüğünüz şekilde çekimlenirler. İkinci grup fiiller ise şu şekilde çekimlenirler. En sondaki IR'yi atarız ve yerine burada gördüklerinizi tek tek koyarız. Çekilen fiile göre değişirler. Bütün fiiller bu kurala uymaz bu arada. Tamamen bir genelleme yapıyoruz. Şimdi size desem ki sonu IR ile biten, iyi duydunuz. İkinci grup fiillerden bahsediyorum. Sonu IR ile biten ama çekimleri birinci grup fiilin tamamen aynısı olan fiiller var. COCOS. Neydi bu fiillerimiz? Hep beraber görelim. Couvrir, örtmek. Ouvrir, açmak. Cueillir, Toplamak. Sonrasında ko, bir tane daha o var. Offrir. Offrir ise hediye etmek ve sonrasında bir s var. O da souffrir olacak. Souffrir de acı çekmek demektir. COCOS gördüğünüz gibi. Fiillerin baş harflerinden bahsediyorum. Bu fiilleri unutmayın. Şimdi ekranda bu fiillerin çekimlerini göreceksiniz. Bakın bunlar IR ile biten fiiller ama her ne kadar IR ile bitseler de aynen birinci gruptaki fiiller gibi çekimlendiler. İkinci gruptaki fiiller gibi değil. O yüzden bu fiiller karşınıza çıktığı zaman sonu IR ile bitiyor diye mantık olarak düşündüğünüzde ikinci grup fiiller gibi çekimlemeye kalkmayın arkadaşlar. Bu fiilleri aynen sondaki IR'yi attığınızda sanki sondaki ER'yi atıyormuşsunuz gibi birinci grupta kabul edeceksiniz ve birinci grup fiillermiş gibi çekimleyeceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve sizlere bir değer katabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayabilirsiniz. Böylelikle ne kadar beğendiğinizi ben de görmüş olurum. Veya henüz kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Yapacağımız bir sonraki videoda online eğitimlerimizde veya Instagram sayfamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.